Merhabalar. Bugün hepimiz için çok önemli konulardan bir tanesinden bahsedeceğim. Şu iç sesimi, kalp sesimi ya da içimden, özümden gelen sesi nasıl duyacağım ya da bunu zihnimden nasıl ayırt edeceğim konusu. Şunu hepiniz hissetmişsinizdir. Kafamızın içerisinde sanki iki kişi var. Hatta birçok insanda bu iki kişiden daha fazladır. Burada sürekli bıdı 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 konuşan bir şeyler var, değil mi? Ve hadi bunu ikiye indirgeyelim şimdilik. Genelde bu iki kişi şunu yapar. A şıkkını seç, B şıkkını seç. Sanki işte omuzlarımızdaki iyi melekle şeytan gibi düşünebilirsiniz. Ve hepimiz şunu söyleriz. Bir tarafım bunu söylüyor, bir tarafım bunu söylüyor. Aklım şunu söylüyor, kalbim şunu söylüyor ve her zaman ikilemde kalırız aslında. Şimdi burada karar verme noktasında neremizi dinleyeceğimiz konusu hepimiz için aslında çok çok önemli bir konu. Şimdi literatüre baktığımızda, aslında bütün söylenenlere baktığımızda artık şunu net bir şekilde biliyoruz ki asıl dinlememiz gereken yer tabii ki kalbimizin sesi. Kalbimizin sesi ne demek? Özünde ne demek? Kalbimizin sesi aslında şu demektir. Bizler bu yaşama gelirken aslında yolculuğumuz zaten belli. Bizim için faydalı olan şeyler, yapmamız gereken şeyler, yürümemiz gereken yol bellidir. Ve bu yol daha buraya gelirken bize zaten yüklenmiş durumdadır. Nereden gitmemiz gerektiği, hangisinin bizim için daha hayırlı olduğu aslında. Ve bu sesi, bu yolu bilen tek alan bizim kalbimizdir. Ve bu kalp nasıl konuşur konusuna gelirsek aslında kısaca sezgilerle konuşur. Bu bedensel bir şeydir ve bir iç ses olarak konuşur ve bunu dinlemeyi öğrenirsek eğer, bunun üzerine gitmeyi öğrenirsek eğer bu yaşamda seçimlerimizi çok daha kolay biçimde yaparız ve o zaman bir konuda hızlıca geçip gitmek varken böyle deliler gibi onun içinde takılmayız. Tekrar tekrar aynı sınavların içinde olmak durumunda kalmayız. Peki bu iç sesini nasıl duyacağız konusu çok çok önemli. Şunu fark edelim ki bu iç ses bize çocuklukta verildi zaten ve çocukları gözlemlerseniz eğer genelde o içlerine göre davrandıklarını çok net görürsünüz. Ama yaşamda öğrendiğimiz yine zihin insanlarından, zihninde olan ebeveynlerden öğrendiğimiz üzere her zaman mantığını dinle, aklını dinle gibi sözlerle yetiştirildik ve bu şekilde büyüdükçe de belli bir noktadan sonra aslında o iç sesimizi duyamaz hale geldik.
Şimdi bir takım işte öğretiler, spiritüel felsefeler fark etmez. Dini felsefeler de var bunun içinde. Size kalbinin sesini dinle diyor. Ve insan doğal olarak burada şunu soruyor. Bir dakika, benim kalbimin sesi nasıl bir şey ki? Onu duymayı unutmuşum ben. Evet, burada unuttuğumuz bir şey var. Unuttuğumuz ya da unutturulduğumuz diyebiliriz. Ve dolayısıyla bunu tekrardan duymaya başlamak gibi bir şeyden bahsediyoruz. Yani bizde hiç olmayan bir şey öğrenmekten değil, zaten var olan bir şeyi tekrardan hatırlamaktan bahsediyoruz. Yolculukta ilerlerken bu sesi duymamızı engelleyen şey bu yaşamla ilgili fikirlerimiz. Ve bu fikirler çok da doğru olmayan fikirler. Bu fikirlerin çoğu öğrenilmiş çaresizlikler. Yani örnek veriyorum. Sen bir işi yaptığında, bir işe giriyorsun, bir iş yapma kararı aldın ya da bir ilişki de olabilir, bu hiç fark etmez. Yeni bir şey. Ve gerçekten o senin yolunsa, o senin yolculuğunda geçmen gereken bir kapıysa eğer, sen ona girdiğinde her şey kolaylıkla ilerler, tıkır tıkır akmaya başlar. Ama biz bu işe girdiğimizde toplum ya da etrafımızdaki birçok kişi zaten korkularla yönettiği için bize şunu demeye başlayacaktır. Buradan bir şey olmaz, sen bunu yapamazsın, bunu yaparsan çok zorlanırsın. Bunu yapan birçok insan gördük, o bunu başaramadı gibi gibi birçok korkuyu bize daha baştan vermeye başlar. Zaten bizim zihnimizde olanlar var, bir de dışarıdan gelen şeyler. Biz bunları dinlemeye başladığımız andan itibaren işte bu öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz hikayenin içine dalıyoruz ve orada olacağı varsa bile o işin korkularımızdan dolayı orayı blokajlamaya başlıyoruz. Tıpkı bunun gibi işliyor sistem. Yani ben her defasında burayı dinlediğimde gidebilecekken o yoldan ne oluyor? Hem içimden hem de etraftan gelen o zihin sesleriyle beraber bunu duymayı kapatıyorum ve yok ediyorum. Ve belli bir noktadan sonra tabii ki duyulmaz oluyor. O zaman bu sesi nasıl tanıyacağım? Ben sezgilerimle nasıl iletişime geçeceğim? Ya da kaynak dediğim bu şeyle, ilham dediğim bu şeyle nasıl iletişime geçeceğim sorularını bir şekilde yanıtlamaya çalışalım. Burada bir kaynak tanımına da tekrardan girmek istiyorum. Kaynak, Allah, ilham, sistem, bir sürü tanımı var bunun. Öyle değil mi? Birçoğunuz duymuşsunuzdur bunları. Açılımı biraz derin ama şimdilik kaynak deyip geçiyorum aslında. Kocaman bir sistem, kocaman bir bilgi havuzu, kocaman bir matematik hayal edin ve sizler o matematikle, o kaynakla her an bağlantıda olan varlıklarsınız. Ve her an buradan bir bilgi akışı söz konusu.
Şimdi biz ne kadar temiz olursak o kaynakla, o bilgi akışıyla o kadar bağlantıda oluyoruz. Ve orada tüm bilgi var. Bu şekilde bakabilirsiniz. Bu bilgi akışı zihnin sesiyle beraber durmaya başlıyor. Şimdi şuna gelelim. Bu bilgi akışını, bu içten gelen sesi ya da kaynaktan gelen sesi duyabilmem için benim zihnimi sakinleştirmem lazım. Zihnimin söylediği bu bıdı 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 korkular bombardımanından bir şekilde kurtulmam lazım. Bunlar varken bir yerde, yani ben hala zihnimdeyken, ben henüz zihnimden özgürleşmemişken, ben henüz özümle bağlantıya geçmemişken iç sesimi, sezgilerimi duymam imkansız. Çok büyük bir ses olması gerekiyor ki, çok bas bas bağırması gerekiyor ki bunu duyabileyim. Evet, böyle şeyler mümkün oluyor. Rüyalarımızda görebiliyoruz mesela. Ya da çok ciddi bir iç sıkıntı veriyor bize. Buradan anlayabiliyoruz. Farklı farklı mesaj biçimleri vardır zaten bu sistemlerin. Bunları iyi tanımak lazım ama bunun için insanın bir kere kendi içiyle, kendi sistemiyle çok ciddi bir bağlantıda olması lazım. O zaman öncelikle şuna geleceğiz. Benim bu sesi duyabilmem için, benim bu çok ince olan bu sesi duyabilmem için bas bas bağıran şu zihnimi bir susturabilmem gerekiyor. O zaman teknik şuradan ilerler. Bu sesi duyabilmek için buradaki sesi alçaltmam gerekiyor. Peki alçaltmak için ne yapmam lazım? İşte burada bir takım pratikler, bir takım teknikler devreye girer. Birincisi bedenimle iletişimde olmam gerekiyor en alt seviyede. Ben örnek veriyorum. Midem ağrıdığında, midem burulmaya başladığında bunu sadece örnek veriyorum gaz olarak değerlendirirsem o zaman hikaye farklı bir yere gider ya da bir yerimde bir rahatsızlık çıktığında. Ama biz artık şunu biliyoruz ki beden bizimle konuşan bir şey ve tüm rahatsızlıkların altında psikolojik bir sebep yatar. Eğer ki ben bedenimle iletişimde olursam, bedenimdeki rahatsızlıkları iyi duyabilirsem ve bunun altındaki psikolojik sebeplere bakabilirsem, o zaman oradaki blokajı, oradaki sorunu ortaya koyarım ve onu dönüştürme şansım olur. Aynı zamanda zihne de bakalım. Eğer ki zihnim bana yapmam gereken bir konuda korku veriyorsa benim dönüp o korkuya bir çalışmam lazım. O konuya etraflıca bir takım tekniklerle bakmam gerekiyor ve bunları temizlemem gerekiyor.
Örnek veriyorum. Ben yaşamda kolaylıkla para kazanamayan ve sürekli borç enerjisinde olan birisiyim. O zaman bunu sadece yaşamın ya da kaderin bana verdiği bir şey olarak görmemem lazım. Oturup bununla ilgili düşüncelerime bakmam gerekiyor. Çok para insanı yoldan çıkarır ya da işte nerede bizde o şans dediğimiz her cümleyi yakalamamız ve temizlememiz gerekiyor. Eğer ben bu yaşamda herkesin şanslı olduğuna ama benim şanssız olduğuma inanıyorsam bu tamamen zihnimin bir illüzyonudur. Ve bu illüzyonu ortadan kaldırmadan gerçek özümü, gerçek kaynağı duyabilmem çok zorlaşır. Şimdi bizim işimiz zihin koçluğunda, nefes koçluğunda ya da farklı yöntemlerde fark etmez. Bizi engelleyen ve sürekli zihinden bombardıman şeklinde gelen bu düşünceleri sakinleştirmektir. Bu düşünceleri sakinleştiririz, bu düşünceleri temizleriz ve bunları temizlediğimizde içeriden konuşan her şey aslında özden ve kaynaktan geliyor olur. Ve bu eminlik hali insana yavaş yavaş gelir. Eğer ki yaşamda buna emin olmak istiyorsak, yani bu ses nereden geliyor ya emin olmak istiyorsak, ister istemez insanın tamamen bu deney yanıl <laughs> özelliğinden bir tanesi bu. Birkaç tanesini dinleyip bununla ilgili bir duruma bakmamız gerekiyor. O zaman temizlik yapacağız, dinleyeceğiz ve sonucunu göreceğiz. Şunu da hatırlatmak istiyorum her zaman. Hep bildiğiniz, hep yaptığınız yöntemler var bu yaşamda. Hep korkmak olabilir bu, hep çekimser davranmak olabilir ya da hep kendini ortaya koymamak da başkalarının dediğine göre davranmak olabilir. Bunları yaptınız zaten belli bir süre ama sonuçlarını da gördünüz aynı zamanda. Bunları yaptığımız sürece hep aynı çıktıları alıyoruz. Böyle bir etki koyduğumuz sürece hep aynı tepkileri alıyoruz. Eğer ben bu sonucu dönüştürmek istiyorsam yapmam gereken tek bir şey var. Buradaki etkiyi dönüştürmek. O zaman benim bu yaşamda hep kullandığım şeylerden bir tanesi şudur. Bunu bugüne kadar denedim. Bu sonuçları doğurdu. O zaman şimdi farklı bir yol seçiyorum. O zaman şimdi buradan gelen sesi uygulamayı seçiyorum. Ve sonunda da zaten sonuç her zaman farklı oluyor. Bunun dışında şimdi o sezgisel kısmı, duru görü ya da duru işitiği fark etmez. Bunları daha da arttırmak içinse biraz meditasyon yapmamız gerekiyor. Biraz dinginleşmemiz gerekiyor. Yaşamın bu koşturmacasının içerisinde kendimize gerçekten vakit ayırıp belki sadece gözlerinizi kapatıp ya da başka içsel çalışmalar olabilir uyguladığınız, sanat çalışmaları olabilir, belki ibadet olabilir, fark etmez. Oturup her şeyden sıyrılıp kendi kendinize kalmayı öğrenmeniz gerekiyor.
Ve bunları yaptıkça, sabırla yaptıkça, özveriyle yaptıkça başka bir şey olma ihtimali yoktur zaten kaynakla bağlantıya geçmekten. O yüzden belli bir noktada emek verdiğimizde aslında bu hiç de zor bir şey değil. Ama hiçbir şey yapmadan evet çok zor bir şey. Dolayısıyla her zaman hatırlattığım gibi içsel özgürlük, kaynakla bağlantıda olmak, gerçekten yetişkin bir insan olmak pratik yapmaya bağlıdır. Her zaman özveri göstermeye ve bunun için emek göstermeye bağlıdır. Ama bu kesinlikle çabayla karıştırılmasın. Çabadan bahsetmiyorum. Çaba halinde olmaktan bahsetmiyorum. Tamamen içten gelen o huzurlu alanda kalabilmekle alakalıdır. Umarım bu size yardımcı olmuştur. Ama sorularınız varsa lütfen yorumlara bırakın. Görüşmek üzere.